Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yeni bir video ile beraberiz. Bugün sizlerle Maçın Oyuncusu üç oynayacağız arkadaşlar. Evet, Maçın Oyuncusu ol. Hemen oyna, otuz kağıt oynayacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Artık yani inşallah bir otuz seviyenin sonuna kadar gideriz gibime geliyor. üç bir iki dört yapalım. Kaç gündür kağıt biriktiriyorum. Küçük kale bir çıktı. Evet, böyle şeyler çıkacak normal. İnşallah abartmazlar kırmızıyı. Çünkü ileride iki bin taraftarlı karakterler var. Onlardan bir tanesi bile açılsa süper olacak. Şimdiye kadar hiç güzel hediyeler vermedi. Ve kırmızı da veriyor çok. En azından şu iki bin taraftar... Ya oh ya. Arkadaşlar. İyi ki bir iki bin taraftar verecek ama vermiyor. Verip vermeyeceği de belli değil. Neyse, bir kırmızı daha gideceğim. İnşallah kırmızı gelmez. En azından on beşe kadar gelmese süper olacak. Ya o. Yok abi, bu maçın oyuncusu benim hiç şansım yok ya. Niye böyle oluyor bilmiyorum. Baksana, bari bunun iki bin taraf şeyi verseydi. iki bin taraftarını verseydi. Al sana. Evet, bütün kağıtlar çöpe gitti arkadaşlar. Hiç adam gibi hediye de vermedi. Şimdi ben devam etsem yirmiye yok yani, vermez. Baksanıza hiç güzel şeyler vermedi. Yapacak bir şey yok. O kadar da hevesle girmiştim ama kağıtlar çöpe gitti. Sıradan paketi açmaya çalışalım. Bakalım, uzay askeri. Şunları hemen açayım arkadaşlar, geliyorum. Evet, devam ediyoruz. dokuz yüz on sekiz elmasımız var. Sizinle dokuz yüz on sekiz elmasa maçın oyuncusu deneyelim. Bakalım mega tutturabileceğiz mi? Bugün şanssız başladık. Niye böyle oldu bilmiyorum. Üst üste kırmızıları verip verip durdu. Güya şimdi vermiyor. Şimdi vermesen ne olacak? Evet, devam ediyoruz. Bakalım. Reklam hakkı da vermiyor. Yapacak bir şey yok. Harcayalım elmaslarımızı. Mega tutturana kadar devam. Sıradan paket Mega dörtte çıktı.
üç büyük kale. bin üç yüz on dokuz altın. dokuz elmas. bin altı yüz doksan dokuz altın. üçte çıktı. Daha demin dörtte çıkmıştı. Bir sonrakine bakalım ikide mi çıkacak? on dört elmas. Hala da artmadı elmasların sayısı. Bakın hala on bir on beş bandında veriyor. Hadi ikide çık. üçte çıktı bir daha. Kafasına göre veriyor. Yani öyle sıralı falan verdiği yok. Şansınıza denk gelirse. yirmi seviyelerine çıktı elmaslar. on yedi elmasımız oldu. on sekiz elmas daha. Bu sefer de birde verdi. sekiz bin iki yüz beş altın. altı içecek. En azından burayı bir kırmızısı atlat-, atlatabilseydik. yedi içecek. on dört büyük kafa. Hadi ikide ver artık. Hay Allah'ım üçte verdi ya. Neyse arkadaşlar bugün şansımız yokmuş. Mega da çıkmadı. Ben şu ödülleri toplayayım geliyorum. Evet devam edelim arkadaşlar. Bu sefer de şöyle maç yapalım. Bir iki tane maç yapıp videomuzu kapatırız. Emre Şav on üç yüz adlı arkadaşımızla yapacağız maçımızı. İnşallah internet çeker. Yıkım Lordu ve Sihirdar karşı karşıya. Şöyle bir, bir sıfır yaptık. İlk golümüzü attık. Arkadaşımızın takımı yokmuş. iki sıfır yaptık. iki bir oldu. üç bir oldu. Şöyle dört bir. Yerden deniyor arkadaşımız. Yerden deniyor ama zıplamayı unutuyor. O yüzden gol yiyor. Şöyle altı iki yaptık. Evet, haklarını deniyor tabi. Yapacak bir şey yok. M S hatası vermezse yeneriz arkadaşlar. Kullansın haklarını. M S hatası vermeye başlayınca da basarız haklarımıza.
Şöyle dokuz sekiz oldu. dokuz dokuz. Şöyle ona dokuz. Hiçbir hakkımızı kullanmadık şimdiye kadar. Yani hiçbir gücümüzü kullanmadık diyebilirim. Şöyle on bir on. Artık bu da abarttı yani ha. Şöyle on iki. Yani biz kullanmıyoruz diye bütün güçlerini kullanmaya kalktı. O kadar da değil yani. Hani iyiyiz ama enayi değiliz. on dört on bir. Evet. Oyunu erkenden bırakması gerekiyordu bu kardeşimizin. Neyse. Sıkıntı yok. Evet, yeni maça geçelim. Elmasımız kalmadı maçın oyuncusundan, yoksa takıma katkı sağlamak isterdik de. Maçın oyuncusu yedi bütün kırmızılarla. Elmaslarımızı yedi. Kaç tane kırmızı geldi ya? Reco Bey yüz altmış altı iki yüz altı. İyi de oynayan bir arkadaşımız bir sıfır. Şöyle iki sıfır yaptık. Şöyle üç sıfır. Ya, e, şu özel güçlere girmeyin arkadaşlar. Girmeyin ya. Ne güzel maç yapıyoruz ya. Girmeyin şu özel güç işine. Girdikleri zaman benim de sinirim bozuluyor. Ben de giriyorum bu sefer. Şöyle altı bir. Tamam, dokuz liraya almışsın ne güzel karakterini. Oyna işte güzelce. Şöyle yedi bir. Şansına bir gol. İnternet bazen çekmiyor böyle. Şöyle yedi dört. Lan yerden niye vurmuyor bu ya? Ben yerden vuruyorum aslında. Bak yerden vuruyorum ha. Şöyle sekiz dört.
Şöyle dokuz dört oldu. Şöyle ona dört güzel oldu. Arkadaşın karakteri falan da çok iyi. Bir de on üç lira vermiş üstündeki kıyafetin ayak, ayak ve kuyruk kısmına. Güzel paralar yağdırmış ama bize ayakta duram. Bu şekilde arkadaşlar maçımız bitmiş oluyor. Video kaydı dondu on dakikada. Yeniden başlattık. Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bugün maçın oyuncusu oynadık. Bu kağıtla oynanan maçın oyuncusunu şu an oynamanızı tavsiye etmem. Zaten Kraken yetenek kartı falan vermiyor. Ta Allah bilir nerede veriyor. Şu yirminci adıma kadar vermedi yani. Ondan sonra zaten vermiyor da yani. Öyle kolay kolay çıkacak bir şey değil. Bence denemeyin. Boşuna kağıtlarınızı buna harcamayın. He, biriktirdim çok var diyorsanız siz bilirsiniz. Şansınızı deneyin ama çıkmadı yani, gördünüz. Deli gibi de kırmızı veriyor. Boş yere kağıtları çarçur oldu yani. Haberiniz olsun. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.